Merhabalar sevgili dostlar, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. Hepinizin niyetine açacağım fincanımı, sizleri bekletmeyeceğim ama öncelikle hepinize teşekkür ediyorum. Yorum ve beğenileriniz için sağ olun. Bakalım neler var, falınızda ne söyleyecek? Bir yol gösterici karşınıza çıkacak. Sadece size değil birkaç kişi, yani böyle bir grup halinde, böyle bir sınıf gibi 4-5 kişilik bir grup yan yana dizilmişsiniz. Karşınızda kocaman birisi, böyle sahnedeki biri gibi ve elinde bir çubuk, böyle uzun bir şey, tahta gibi bir şey. Bununla bir yol gösterici, bir hedefi işaret ediyor. Böyle orkestra şefi gibi elinde çubuk. Dolayısıyla siz 4-5 kişiyi birden bir yöne yönlendirecek, yol belli bir hedefe yöneltecek bir şey olarak görünüyor, öğretmen olarak görünüyor. Şimdi bu sizin aslında bu kişi sizsiniz. Bu 4-5 oturan kişi de dedim ya, 4-5 kişi oturuyorsunuz. Bunlar da aslında sizin içinizdeki yetenekler, kuvvetler, özellikler ya da diyelim ki yapmak istedikleriniz. Ve bu öğretmen olarak çıkmış kişi sizin bilinciniz. Bilinçli bir şekilde bu kuvvetlerinizi, yeteneklerinizi belli bir arzuya, belli bir hedefe doğru yönlendireceksiniz. Yani bir orkestra şefi gibi bilinciniz tahtayı eline alacak, çubuğu ve duygularınızı, düşüncelerinizi, hissiyatınızı, işte korkularınızı, kaygılarınızı, umutlarınızı, her neyse artık hepsini diyecek ki ben ipleri elime alıyorum. Siz hepiniz buraya, buraya bakacaksınız. Hedef bu. Yani burayı çözeceğiz önce. Bunların hepsini belli bir şekilde böyle bir çobanın sürüyü yönlendirmesi gibi, belli bir koya sokması gibi siz burada kendi içinizde sınıflandırdığınız, yani belli bir sınıf şeyi bir arada tuttuğunuz, belli bir sınıfa soktuğunuz duyguları, istekleri neyse artık belli bir hedefe yönlendireceksiniz. Bu sizin kararlılığınız. Yani amacınıza ulaşmak noktasında artık duygu yönetimi, bilhassa öfke ve heyecan gibi ani gelişen duyguların yönetimi, bunların gerektiğinde baskılanması, duygularla hareket edilmemesi, mantığın devreye sokulması. Yani burada bilinçli şekilde aslında bunu yapacaksınız ve bu noktada belki eğitim bile alabilirsiniz. Yani bu iç sesinizi, duygularınızı yönetmek konusunda. Evet, yeteneklerinizi kullanacaksınız. Yani belli bir yönde kullanacaksınız. Burada bir 62 yazıyor. Geçenlerde bir falda daha çıkmıştı bu. Hatırlamıyorum hangi fal olduğunu. Yine arada bir virgül vardı. Aynı şekilde yani şu an dejavu oldum. Bakın görüyor musunuz? 6 virgül yanında 2.
Yani ilk bakışta 62 gibi görünüyor ama şurada hemen yanında küçük bir virgül var. Gerçekten tıpatıp aynı şekil. Geçenlerde bir falda daha çıktı. 6.2. Yine burada da görünüyor. Burada biraz böyle şey, sanki böyle büyük bir kuşun üzerinde gibi, şöyle bir kanadı, şu altının bulunduğu yer bir kanadı, şu tarafa doğru diğer kanadı ve kuyruğu şöyle geliyor. Burada böyle büyük bir akbaba gibi bir kuş sanki, yani şu tarafa doğru uçuyor. Yandan görüyoruz, yani şu kısa kanat, uzakta kalan kanat, altı olan bize doğru uzanmış bir kanat ve kuyruk şuraya doğru. Fırsatım olursa çizerim. Böyle bir kuş ve kara bir kuş, böyle alıcı bir kuş, bir akbaba, hani böyle şey, tehlikeli bir leş kuşu gibi yani. Böyle bir şeyin üstünde, yani gerçekten ben şimdi bunu yorumlamak istemiyorum. Hani bana hoş bir şey gibi gelmiyor. O yüzden hani bir şey de söylemek istemiyorum. Siz kendi hayatınızda bunun nereye tekabül ettiğini siz yorumlayın. Ama ben sadece şunu söyleyeceğim. Yani büyük bir kuş görüyorsunuz zaten. Bir ikincisi kuşun ayaklarına takılmış burada başka bir kuş var. Yani avlanmış, bu olan olmuş. Hani bir şeyi yakalamış. Hani böyle kuş gelir böyle tarlada işte bebeği kapar mesela. Bebeği kapar götürür falan ya. Böyle kötü bir şey var burada yani. Bakın görüyor musunuz? Yakalamış ayak ucunda. Gel gelelim şurada şu kuşun kanat ucu olan yer sanki böyle alnı gibi, şöyle baktığınızda burada bir cadı suratı gibi böyle çok korkunç bir surat da oluşuyor aynı zamanda. Halbuki şu onu suratın çene kısmı dediğim şey kuşun kafası, şurası kanat ucu yani, ama bunları böyle dediğim gibi yani başka bir resim gibi bakarsak da bu bir gülen bir cadı suratı gibi korkunç da oluyor aynı zamanda. O yüzden bu kötü bir şey, yani negatif bir şey bu. Büyük, alıcı, leş kuşuna benzeyen bir insana, bir kuruma, bir duruma elinizdeki şeyleri kaptırmama noktasında dikkatli olun. Ben bu kadar söyleyeyim. Siz gerisini kendiniz bilin. Yani kendi hayatınızda nereye tekabül ediyorsa bu 6.2'de bu kişinin plakası gibi, kodu gibi, bilemiyorum artık neyse, yani onun barkodu diyelim biz bu kuşun. Büyük bir kısmetiniz var. Böyle kocaman görüyor musunuz? Bir balık kuyruğu da şöyle, yani böyle süzülüp geliyor. Kocaman bir kısmet, bir maddi fırsat elde edeceksiniz. Hatta arkasından gelecek bir kısmetiniz daha var. Aranızda araba almayı düşünenler varsa ya da böyle hani galericilik gibi, rentekar gibi bu tarz bir iş yapanlar varsa bilhassa yani onlar açısından güzel bir fırsatların peş peşe yakalanacağı bir süreç. Hani böyle birkaç peş peşe güzel fırsat elde edebilirsiniz. Onun haricinde aranızda araba almak isteyen varsa araba alabilirsiniz. Satacaksanız güzel fiyatla, beklediğinizin üstünde fiyatla satabilirsiniz. Yani Hem satıp hem sonra güzel bir araba bulabilirsiniz. Hepsi dahil. Böyle peş peşe birkaç güzel gelişme var. Yani arabalarla ilgili şansınız yaver gidecek. Her ne yapıyorsanız, alıyorsanız da, satıyorsanız da, kiralıyorsanız da arabalarla ilgili güzel, şanslı bir süreçtesiniz. Canlarım benim bir T harfi var. Bu T harfi ne bir insan sizi yönlendirmeye çalışıyor. Yani şöyle olabilir, bu T harfi bir şirketin, bir kurumun veya bir ülkenin, bir yerin isminde. Bu kişi de sizi oraya gitmeniz, oraya girmeniz noktasında yönlendiriyor. Hatta size yardım ediyor olabilir. Ama hayırlı görünüyor, güzel görünüyor. O kişinin sadece biraz abartısı var burada. Hani sizi ikna etmek için, hani sizi oraya yönlendirmek için diyor ki şöyle güzel, böyle güzel, vay efendim şöyle falan. Hani %30 yalan var diyeyim burada, yani %30 abartıyor. O T harfinin boyu 70 santimse o size 1 metre diyor yani. Kısacası 30'u yalan ama yine de güzel. Yine de evet, dediği kadar, abarttığı kadar olmasa da hani siz de zaten o kişiyi tanıyorsunuz. Yani onun yapısının farkındasınız. Hani sizi ikna etmek için abarttığının, ballandıra ballandıra anlattığının farkındasınız. Ama gerçekte o kadar ballı olmasa da yine ballı. Yani güzel bir ballı lokma diyelim. Güzel olacak eğer kabul ederseniz, giderseniz yönlendirdiği yere. Parayla ilgili bir, yani böyle birkaç kişinin olduğu, birkaç ortağın ya da birkaç alacaklının, yani birkaç kişinin söz sahibi olduğu bir parayla ilgili bir konu. Bu birkaç kişi de yani böyle aileniz, hani ailenizden birileri olabilir. Yani diyelim ki bir yatırımınız var ve bunun neyle ilgili kullanılacağı ile ilgili hani ailede herkes söz sahibi, şunu mu yapalım, bunu mu yapalım, veya bir miras konusu olabilir. Yani bir şekilde herkes söz söylüyor. Böyle bir parayla ilgili konu gündeme gelecek ve herhalde 7 parçaya 7'ye bölünecek veya 7 ayrı iş için kullanılacak bir şey gibi olabilir. Ama bu 7 parçadan ikisi büyük, onu söyleyeyim. Yani 5 tanesi küçük küçük, diğer ikisi büyük. Ve toplamda aslında pastanın yarısını oluşturacak büyüklükte o iki pay. Diğer yarısı da 5'e bölünecek gibi düşünebilirsiniz. İşte o büyük paylardan bir tanesi sizin. Onlar da kendi içlerinde yine bir dengesizliğe sahip. Hani dedim ya, pastanın yarısı ikiye bölündü. Orada da bir eşit bölünme yok yani. Orada da 20'ye 30 diyelim. Yani %50'si 20-30 gibi bölünmüş kendi içinde. Kalan %50 de onar onar 5'e bölünmüş gibi düşünebilirsiniz. Bu büyük olan parça sizin. Yani en büyük parça sizin. En çok siz söz hakkına sahipsiniz ya da En çok size şey tanınacak, hak tanınacak, iltimas geçilecek gibi düşünebilirsiniz. Dolayısıyla kalan, yani bence bu söz hakkı, bu paranın neyle ilgili kullanılacağına dair. Siz nereye çekerseniz oraya gelecek. Yani burada bir baş, bir lider, bir hani komuta eden, direksiyonu tutan parça olarak görünüyorsunuz ve dolayısıyla bu 7'ye bölünmüş parça, 7 hisseli, 7 ortaklı yapı için karar verici kişi, onu nereye çekecek olan kişi, nereye gideceğine karar verecek olan kişi sizsiniz. 7 kardeşin büyüğü olabilirsiniz mesela. Hani en büyüğü siz olduğunuzda hani vardır ya böyle en büyük işte kardeş ne derse onun dediği olur. Diğerleri biraz onu dinler. Hani açıkça bir şey olmasa da, arada açıkça söylenen bir kural, kaide olmasa da genel olarak büyüğün dediğini dinleme eğilimi vardır ailede falan. Böyle bir şey ve dolayısıyla bu parayı siz yönlendireceksiniz. Bir demet çiçek ama böyle kendi içinde ikiye bölünmüş gibi. Bir tarafında böyle koyu çiçekler, bir tarafında açık çiçekler gibi. Böyle büyük bir şey düşünün yani. Çiçek demetini düşünün. Hakikaten böyle ayırıyorsunuz yani ikiye bölüyorsunuz ama orada öyle bir denge var ki yani şey değil, hani eşit bölünme değil. Dediğim gibi koyu renkler bir tarafa, hani böyle sanki karışık gül demeti diyelim. Kırmızı gülleri bir yere ayırdınız, pembeleri bir yere. Şimdi bu bir şeyin sapla samanı ayırmak gibi aslında ve duygularınızla ilgili hani böyle daha yoğun, daha tutkulu diyebileceğimiz şeyleri bir yere koyup daha hafif, daha böyle hoş, daha böyle olsa da olur, olmasa da olur ya da çok vurgulu değil dediğiniz duygularınızı, isteklerinizi bir kenara sınıflandıracaksınız. Yani bunların hepsi sizin aslında yapmak istediğiniz şeyler, istekleriniz, tutkularınız, arzularınız, hayalleriniz diyelim. Ama işte bazılarını tutkuyla isteriz ya, her gece aynı hayal. Yani yedisinde neyse 70'inde de aynı hayali kuruyordur ya insan, böyle belli bir şey takıntılı olduğu konular vardır. İşte onlar, o koyu olanlar, onları bir yere ayıracaksınız. Süzme şey gibi, işte süzme peynir gibi, süzme yoğurt gibi şeyi yani işin yoğun tarafı. Diğer suyunu süzeceksiniz. Onu bir kenara eleyeceksiniz. Diyeceksiniz ki özütü, en yoğun, en şey kısmı bende kalsın. Ben buna odaklanacağım, bunu gerçekleştireceğim.
Kendi kendinize dolayısıyla kucağınızdaki böyle bir koca bir demet çiçeği ayıracaksınız birbirinden, ayıklayacaksınız ve bunun yarısının çöp olduğunu, hani o açık renkli kısmı kastediyorum. Hatta belki yarısından bir tık daha fazla, yani %60'ı gibi düşünün bunu da. Ayıklayacaksınız. Onların çöp olduğunu, onların o kadar da önemli olmadığını, onlardan vazgeçebildiğinizi göreceksiniz ve onları bir kenara ayıracaksınız. Ve sizin olan, kucağınızda kalan o koyu tonlu olan demeti kucağınızda taşımak için bütün şeyinizi ona ayıracaksınız. Bütün gücünüzü, kollarınızın bütün gücünü o demeti taşımaya vereceksiniz. Yani hedefleriniz arasında, amaçlarınız arasında bir eleme yapıyorsunuz. Bir netleşme, kendi kendinize bir kavli karar veriyorsunuz ve o yönde ilerleyeceksiniz. Bu çok güzel görünüyor. Gerçekten çok güzel çıkmış. Evet, bakalım tabağınızda neler var. Sevinçli haberleriniz var burada. <clears throat> Evet, güzel güzel haberleriniz gelecek. Biri duygusal bir konuyla ilgili, biri parayla ilgili iki büyük haber. Bunun haricinde küçük küçük başka haberleriniz de var ama bir tanesi kalp, duygusal bir konu, biri para. Asıl önemli olan bu ikisi. Evet, uzakta yurt dışından gelecek birisi veya siz oraya gidecek olabilirsiniz. Ama daha ziyade o geliyor gibi duruyor. Deniz aşırı bir yerden, bir uzak bir yerden bir kişi geliyor. Hatta bir gemiyle bile geliyor olabilir bu gelen kişi. Bir don çıkmış arkadaşlar, bayağı bildiğiniz don yani kilot. <clears throat> Şimdi ama bu sizin böyle sırtınızda, boynunuzun borcu gibi, yani yükünüz, göreviniz olarak çıkmış. Bir ayıbı örtmek, bir kusuru örtmek sizin göreviniz. Burada bir başkasının diyelim ya da geçmişte yaptığınız bir şeyin, hani sırt aynı zamanda arka geçmiş ya. Geçmişte yaptığınız bir şeyi örtmek bugün göreviniz. Bunu kapatmak, geçmişte yaptığınız bir hatayı belki telafi etmek veya belki dediğim gibi bir başkasının ayıbı. Ama şöyle bir şey bu, yine geçmişle ilgili, hani o size hata yaptı, siz bugün aynısını yapmayın. Tamam, o size vaktiyle yardım etmedi ya da o size yüz çevirdi siz zor durumdayken, ama bugün o zor durumdayken siz aynısını yapmayın. Yani siz ayıbı örtün. Burada bu don böyle bir mesaj veriyor size. Geçmişe yönelik, yani şu an karşınıza çıkabilir. Hani vaktiyle elinizden tutmamış ya da vaktiyle size En ummadığınız anda çaresiz bırakmış, sizden yüz çevirmiş bir insan karşınıza çıkıp aynı durumda bugün roller değişmiş, sizden yardım istiyor, size muhtaç olabilir. Bana necilik yapmayın. Böyle bir konuda sınavınız var yani. Evet, bir şeyi açacaksınız, açmaya çalışıyorsunuz daha doğrusu ama çok zor. Yani onu açana kadar da hani bazen böyle bir soda şişesini, bir gazozu açarken böyle parmağımızı falan yaralarız, keseriz ya. Böyle bir şey yani açacaksınız ama açana kadar da çok zorlanacak, çok hırpalanacaksınız. Bir şeyi açığa çıkarmak için belki bir suçu, bir kabahati, gizli kalan bir aydınlatılması gereken bir şeyi, belki de bir yeteneği diyelim yani bu da olabilir. Hani kendi değerinin, yeteneğinin farkında olmayan bir insanın o özelliğini ön plana çıkarmaya çabalıyor da olabilirsiniz. Bunun için nefes tüketiyor, bunun için çaba harcıyor da olabilirsiniz. Ve kendinize zarar verecek kadar, yani kendinizden verecek kadar, ama ne pahasına olursa olsun bu kadar zorlanmayla da olsa açacaksınız o şeyi. Evet, falımız bu kadar. Canlarım benim, başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.